Merhaba arkadaşlar. Bugün e, az önce e, şey bugün ikinci videosu bugünün. Arkadaşlar e, yeni e, eski sunucu çöktüğü için bunu açtım. Göstereyim. Arkadaşlar bir gameplay atacağım ama çok kısa. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Merhaba sunucuya hoş geldin. AntiOyunda abone olun. İyi eğlenceler falan yazdım. Gerek bazı şeyleri de yazıp ekleyip ayarlarım artık. Arkadaşlar burada az önce patlama oldu. Hatta videoya girdim. Öyle patlama oldu. Creeper tarafından patlatıldım. Ama ölmedim. Bak birisi de oradan vuruyor. Arkadaşlar şöyle bir F üç F dört pluginleri göstereyim. Soran moran olur. P L. Görüyorsunuz. E, server minimap. Hatta sunucuya girenler direkt taş kazmayla falan başlıyor. E, evet taş kazma. Bütün gerekli eşyaları veriyoruz. Minimap yazıp şey yapabilirsiniz. Yine o chest özelliği var. Göstereyim hatta. Görüyorsunuz arkadaşlar, chest özelliği var. Hatta minimap yazıp map alabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bu sizin oluyor. Hiçbir şey kullanmadan. <clears throat> Ama bir ton şey olur mu bilmiyorum. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar gameplay atamadım. Çünkü bir gigabyte oluyor. Benim internet dayanmıyor. Arkadaşlar böyle size şeyi göstereyim. Hatta burada köy bile var. Ama nerede tam hatırlamıyorum. Arkadaşlar sunucuya gizli eşyalar bile saklamayı düşünüyorum. Eskisini de saklamıştım. Bunda da saklayacağım. Ama köy... Arkadaşlar eğer canavarların doğmamasını istiyorsanız ee, yorumlara yazın. Bunları kapatalım. Mob griefing yaptım ama yine de bir şey patlıyor yani, ben anlamadım. Neyse arkadaşlar.
Arkadaşlar köy burada yakınlardaydı diye hatırlıyorum. Benim what? Neyse arkadaşlar, köy burada yakınlarda. Siz de gelip oynayabilirsiniz. Sadece bana yetkililere falan söyleyeceksiniz. Gerekli bilgiler, I P adresidir falan filanlar. Ee, Discord'umuzda mevcut. Gelmezseniz olmaz. Giremezsiniz. Çünkü burada paylaşmıyorum. Neyse, boş yaptım herhalde şu an. Neyse arkadaşlar, like atın, abone olun, bildirimleri de açın. En önemlisi bildirimler. Önemli bir şey olduğunda, ay video geldiğinde öğrenebilirsiniz. Arkadaşlar bu kadar. Eğer oynadığım videoyu istiyorsanız e, Discord'daki ay benle oynamak istiyorsanız daha doğrusu Discord'a gelin, I P'yi öğrenin. Zaten ben burada oynayacağım. Beni daha iyi skinimle göreceksiniz zaten. Neyse arkadaşlar, bu kadar. Görüşürüz, bay bay.